Bu ülkede toplumu moleküllerine kadar tanıyan bir siyasetçi olarak ajitasyonun ne kadar iş yaptığını sizden daha iyi bilen yoktur herhalde Sayın Erdoğan. Düşen anketleri doğrultmak için bir de o kanaldan şansınızı denemek istemişsiniz. Ama Allah'tan biz de son yirmi iki yıldır sizi çok iyi tanıyoruz. İnanmayı çok isterdik ama iki bin dokuz, iki bin on iki ve iki bin yirmi ikide de "Bu benim son seçimim" anonsunuzu duymamış olsaydık. Ayrıca siz bir şehre adaysınız da haberimiz mi olmadı? Ekrem Başkan'ın "Benim rakibim Erdoğan" dediği kadar varsınız hani.
Nefes adeta almaksızın koşturuyoruz. Çünkü benim için bu bir final. Yasanın verdiği yetkiyle bu seçim son seçim.